One shot. Was ist das für eine Waffe, Bruder?
Bana stun geldi. Bir canı var kanka.
Şaka.
Yandı öldü. Lol.
Helal be. Bizi bekliyorlar.
Bir tane daha var. Çok güzel oğlum. Tam ikisi de orada. Kanka. Selam dostlarım, hepiniz hoş geldiniz. Umarım keyfiniz yerindedir. Arkadaşlar bu maç çok farklı bir silahla karşınızdayım. P P S H ile oynayacağız fakat full hipfire P P S H gerçekten çok etkili durumda. Nerf yemeden denemenizi tavsiye ederim. Silah nişan almadan otuz kırk metreye bile sıkabiliyor rahatlıkla. Bu arada videoyu beğenirseniz beni çok mutlu edersiniz. Hadi videoya geçelim. Adam var burada.
Aa, devam oldu.
Safe misin?
Değilim.
Arkaya oynayalım kanka. İkisi de burada kanka.
Armor'u kırık. Bir canı kaldı.
Down oldu o.
Tamam. Öbürü sıktı bana.
Diğeri burada.
Helal. Gördün bizim gerizekalıları.
Advance'imizi çektik.
Hala oradalar.
Ne yapalım bunlara?
Hiç fikrim yok ya.
Arkam var kanka. Ta şunlar sıkıyor. İnanmıyorum ya.
Bizi bekliyorlar ya.
Located a supply box.
Ben burada ses yapayım. Sen öbür taraftan şeye git.
Secure that position.
Ya da ben gideyim.
Nerede bunlar kanka ya?
Enemy U A V active.
Sen burada bekle kanka. Ses yapsana orada.
You got gas inbound. Safe zone relocated. Only twenty-five left. Keep moving forward. Contract.
Bana stun geldi. Bir canı var kanka.
Kata çıktım kanka.
Yandı öldü. Lol.
Helal be.
Adam var.
All friendlies are in the safe zone.
Yardım lazım.
Stun in play.
Just you and them.
Arkamdan gelseydim keşke.
Finish it. Enemy U A V active.
Karşıda mavi de var, dikkat et. Gördün değil mi nereden sıktığını?
Recon coming up.
U A V beginning flyover. Enemy U A V active.
Adamlar geliyor kanka, gördün mü?
Enemy U A V active.
Biri down kanka. Merdivenden çıkacağım tekrar.
Gas is inbound. Marking new safe zone.
Nereye sıkıyorsun?
Altta kanka. Altta altta. En altta.
Aşağıda.
Loadout drop headed your way.
Kaldırdı galiba.
Bir canı kaldı abi. Çok iyisin.
Şey yapma.
Gas is right on your tail.
Toparlan burada hemen. Big Bounty'yi alacağım.
The safe zone.
Bounty target is up. Take them down.
Nereye oynayalım?
Sollu oynayalım ya.
Geçelim mi fabrikaya?
Hangi?
Targeted.
Enemy team is tracking your position.
Stun in play.
Yemedi.
Allied cluster strike arrived.
Airstrike at.
Ha, deponun oradan. Deponun oradan sıktı. Oynayalım kanka.
Tutmamız lazım.
Geçti o da. Gel.
Bounty target is down. Marvelous.
Beraber miyiz?
Beraberiz. Dur bir dakika. Arkaya bakacağım. O, o adam çok yakındı.
Evet, beyazlıyı diyorsun. Sağlı oynuyorum.
Tamam.
Gas is right on your tail. Enemy U A V active.
Beni görüyorlar.
Let's go. Safe zone is a long way from here.
Gördüm. Buraya girdi. Turuncu.
Setting waypoint.
Aynen.
Kırmızıyız kanka.
Üstümüzdeler mi?
Şuraya dikkat et.
We're too late.
Dışarıda var galiba. Dışarıda var.
They've already ransacked the place.
O neydi?
O ne oğlum? Bilmiyorum.
Sola geçti adam.
Head for target location.
Okey.
Designating target for airstrike.
Got your request. Cluster strike is active.
Gaz geliyor bize.
Enemy precision
Yeter artık. Yeter, buramıza geldi ya. Nedir bu be?
airstrike. Stay alert.
Precision geldi. Precision. O down oldu kanka.
Your team is in the top five.
Bir tane şunun arkasında var. Ma- mavinin
Evet.
Let's be the last.
arkasında.
Gas is inbound. Marking new safe zone.
Kırdım onu. İkisi de down oldu.
Tamam. Aynen.
Selfie var diğerinin.
Bir tanesi.
Ground, move it.
Let's go. Safe zone is a long way from here.
Bir tane altımızda var galiba.
Sen, sen sola doğru geç. Tamam.
Helal. Alta dikkat et.
En üstte olabilir. Aynen, en üstte yok galiba.
Aşağıda ses duydum galiba ya.
Gas is inbound.
Atlama atlama.
Yok atlamıyorum atlamıyorum.
Marking new safe zone.
Gelecek o.
Gas is
Öksürüyor.
Let's get to the safe zone.
Oo bayağı geriden öksürüyor.
Kanka şuradan birileri öksürüyor. Evet evet.
You stuck it through to the end and won.
Haha öldü.
Nice work.
Niye öldü abi? Çatışaydık ya kanka.
Salak.
Evet arkadaşlar, güzel keyifli bir maçtı. Umarım keyif almışsınızdır. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşçakalın.